Bütün yasaklara uyarım, tamam. Ama bu yasağa asla.
Bu yasak benim değil, doktorların.
Hepsinin canı cehenneme. Olmaz öyle şey. Yataklarımızı ayıramayız.
Mecburuz. Aynı yatakta yatarsak, ben seni rahat bırakmam, sen de beni.
Söz, dokunmayacağım.
Kandıramazsın beni, ne azgın olduğunu bilmez miyim?
Tamam, anlaştık. Bu yasağa da uyacağım. Ama bu gece hariç. Çünkü seni çok özledim.
Aa, beni böyle kucaklarsan yasakları ben bozacağım. Allah rahatlık versin canım.
Bugün kendimi çok iyi hissediyorum.
Buna memnun oldum. Aa, ayrıca bütün yasaklara uyduğun için de çok teşekkür ederim sana.
Benim doktorum sensin karıcığım. Gene mi ilaç? Senin vazgeçeceğin, unutacağın yok anlaşılan.
Bu evde hepimizin gözü senin üstünde. Güzel güzel iç bakalım.
Hı hı. İyileştiğimi sizlere kuruluş yıl dönümümüzde ispat edeceğim.
Ay sonunda değil mi?
Evet. 50. kuruluş yılımız. Çok önemli benim için. Hazırlıkların başında olmalıyım.
Yani?
Şurada bir hafta kaldı. Her gün işe gitmem gerek.
Vay beyim vay! Her gün iş ha? Bizden sıkıldı galiba, kaçıyor.
Bizden sıkıldın mı baba?
Hoppala! Neden anlamak istemiyorsunuz? Çok önem verdiğim bir yıl dönümü bu çocuklar.
İş varsa biz de varız. Kenan'la ben senin adına bütün işleri hallederiz. Hem de en iyi şekilde.
Doğru söylüyor baba. En azından ben bir işe yaradığımı kanıtlamak istiyorum.
Anlaşıldı. İkinizin de elinden kurtuluş yok. Ama bir de beceremezseniz, o zaman siz benim dilimden kurtulabilecek misiniz bakalım, ha?
Şükrü Bey, kızım. Fakülteyi birincilikle bitirdi.
Çok heyecanlıyım babacığım.
Günler
Hanımlar, beyler! Yarım asırı aşmanın mutluluğu içindeyim. Bu dönem içinde devamlı başarılı olduk. Olduk diyorum. Çünkü mesai arkadaşlarımla tam bir uyum içinde çalıştık. Başarı hepimizindir. İlk kuruluş günümüzden bugüne aralıksız çalışan iki emektar arkadaşıma huzurunuzda teşekkür ediyorum ve kendilerine birer şükran armağanı vermek istiyorum. Kadir ve Şükrü arkadaşlarım.
Sağ olun. Sağ olun, var olun. Biz ikimiz, Şükrü'yle ben, odacı ve kapıcı olarak işe başladık. Sağ olsun Sedat Bey, bizi okumuş, tahsil görmüş genel müdürlerinden ayrı tutmadı. Bize patronluk değil, babalık yaptı. Evlatlarımızı okuttu. Allah bütün emekçilere Sedat Bey gibi bir patron ihsan eylesin. Alıyorum.
Kutlarım. Seninle gurur duyuyorum, seni seviyorum.
Canım.
Trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be.
Oturalım mı?
Yoksa bu da mı yasaklara dahil?
Öyle canım. Tepinmene razı olamam.
Haklısın. Enerjimi bu geceye saklayayım. Çünkü seni çok özledim.
<laughs> Hadi oturalım.
Bana tepinmek yasakmış oğlum. Sen dene bakalım.
Ne dersin Gamze, tepinelim mi?
Niçin olmasın? <laughs> Sen daha uyumadın mı?
Uykumu tutar. Seni bekledim. Gelirsin koynuma girersin diye bekledim. Çok güzelsin Gamze. Seni çok özlemiştim.
Biliyorum. Ayrıca daha yeni iyileştin. Kendini topla, güçlen önce.
Ne fark edecek? Seni düşünüyorum yavrum. Sana yetmediğimin farkındayım.
Delisin sen. Bana yetiyorsun. Fazlasıyla yetiyorsun. İnan çok mutluyum ben. Anlatamam mutluluğumu. Her şeyi sende gördüm. Sende buldum bütün aradıklarımı, yeter bana.